Kvp'ken tava, hamu tava.
E to Kürdî?
Bale.
Verne hoveri teftişten dekeyin.
Abi inmemizi söylüyor. Bir şeyler verelim gidelim.
İneriz kardeş.
Anla sereke. Tamaşa nav sereke şembeken. Evvel aklına kırı.
Müşküle dermeynin. Hiç niye?
Regare işi koy bu Abdülhey.
Evet çi?
Ve pasaportu Nusra'ya.
E ton persi.
Polat Alemdar.
O da şey evleri.
Yo ticaret.
Ticareti çi?
Ticaret insani.